Evet arkadaşlar, kız kardeşimle makyaj yapmaya hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Başlangıç olarak ne yaptınız Yağmur Hanım?
Güneş kremi sürdüm efendim.
Evet.
Ee, çok güzel nemlendiriyor, o yüzden sürüyorum.
Bir saniye tekrar söyleyin süngerimizi.
Islatarak kullanıyoruz. Bakın kapatıcım biraz açık ama olsun.
Evet. Şimdi ben de birazcık yapacağım.
Hiçbir şey olmaz.
Gözüm kızarmış ama olsun.
Zarar yok.
Şimdi Yağmurcuğum bana da ver.
Güneş kremi aldık önce O zaman kapatıcı.
Ben güneş kremi evde kullandım geldim canım. Kapatıcı.
Hatta şu kapatıcı kullanalım, bu daha güzel.
Arkadaşlar evet, bu ne adı? Bunun Yağmur Closet.
Closet.
Closet. Şöyle gözlerimizin altına. Sen de gel burada yap. Arkadaşlarımız görsün. Efendim. Tamam.
Şimdi pudramızı koyduk böyle yüzümüze bir kalıp gibi. Ve bunu fırçayla dağıtıyoruz, bu kadar.
Pudra mı yapıyorsun sen? Ben hiç yapmıyorum pudra.
Ben kapatıcım dolmasın diye kullanıyorum ve çok güzel doluyor.
Hı. Anladım. <laughs> Şimdi bunu süngerle yedirdik Yağmurcuğum.
Islak mı?
Zamanı gençlik işte, ben o kadar yapmadığım için bilmiyorum. Neyse.
Şimdi
Hah, iyice yedirdik. Ben ama e, far da istiyorum.
tabii ki. Ben far kullanmayı sevmiyorum.
Ben seviyorum.
Ama sen kullan.
Zevkler ve renkler tartışılmaz.
<laughs> Bence Merve gibi kursi.
Ama bu farlar biraz Allah'ından bulmuş.
Çok eski, evet.
<laughs> Allah'ından bulmuş.
<laughs> Kullanmadığım için almaya gerek duymuyorum.
Evet, neyse idare edeceğiz artık. Anneciğim bunlar senlik değil Ali Aslan. Şöyle ben göz pınarlarımı aydınlatayım. Ben böyle seviyorum. Şöyle. Şöyle. Tamam. Şimdi birazcık da şu koyusundan şöyle kalem gibi çekiyorsun. Bak göstereyim yakından böyle. Şimdi biraz da şuraya. Bak böyle işaretle. Sonra burasını da böyle boya. Hı, gördün mü ne kadar güzel oldu. Şurayı da şöyle aynı yapalım. Okey. Şimdi ne yapıyorsun Yağmurcuğum? Göster arkadaşlarımıza.
Kirpiklerime maskara sürüyorum.
Göster, göster yaparken.
Öyle.
Süper.
Gördüler bence beni arkadan.
Sıra bende. Ben de sürüp geliyorum maskaramı. Baba Ali Aslan makyaj yapıyor. <laughs> Çabuk deden kızıyor, geç. <laughs> Biolis'in Bloom'unu hemen şöyle yanaklarıma sürüyorum. Az kalmış canım bu da.
Evet alacağım. Ama bulamıyorum ki bunun gibisini. Bir kere aldım.
Bunu neyle yediriyorsun? Süngerin var mı?
Tabii.
Ay ben yorgunluktan. Ay yorgunluktan var ya.
Bir şey olmaz.
Telim şaşmış neyse.
Çok kolay ya.
Ben seviyorum canım. Benim tenim de koyu olduğu için.
Allık görürsün sen.
Göster canım kendini arkadaşlarımıza.
Odaklanamıyorum. Birazcık şu üstleri taşırarak sürüyorum ki dudağım olduğundan da büyük görünsün. Çünkü neden olmasın?
Yani tamam. Şimdi göz kalemi istiyorum ben de. Ben şu dudak kalemini önce süreyim şöyle. Bu dudak kalemden bana gittiğinden. Ay.
Hala sen neden sürüyorum? <laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Benim öldürecek. Pardon Yağmurcuğum. Neden böyle oldu canım?
Ya ne olacak? Yağmur beni öldürecek ne ya? Bence var mı? Çok ayıp. Hiç açıklamadı değil. Evet, oynuyor makyajdan ve süngerleri aldı eline. Of abla ya.
Ne?
Gözüm kırıldı. O değil, bu.
Hı.
Ama neden kullanalım?
Hı. Ver hele bakayım şunu.
Bak, elimi, <laughs> elimden aldım.
Hı.
Bir de gloss sürelim.
Tatlım süper olduk ama ya. Allah kahretsin ya.
Şey, annem ne diyor? Kahretsin, bugün de çok güzelim.
Ama ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Yağmur içine sürüyor. Ben de böyle yarım dışına sürüyorum. Benim favorim bu arkadaşlar. Bir de böyle. Heh. Yağmur gel kendi gözünü göster. Çabuk. Bu içine sürdü.
Ben direkt sürüyorum.
Ben dışına. Şimdi buraya yapıyorum.
Çekik gözlü olduğum için çok yakışıyor.
<laughs>
<laughs> Annem deliriyor içeride.
Heh. Hmm, süper oldum ama ya.
Ama bak maskarayla aslında kirpik kıvırcısı çok zararlı ama olsun. Zararlı şeyleri severim.
Yağmur, gloss nerede? Bakayım. Son rutuş. Yeterli, düğüne gitmiyoruz sonuçta.
Ama bak kirpiklerime. Bak kirpiklerime.
Abla diyorlar. Yapma diyorlar.
Yapma diyorlar.
Çıkıp piyasaya birbirine katma diyorlar. Bu güzellik buralara fazla diyorlar.
Çok güzel oldu. Çerçevelerimi çıkarayım. Güzelleşeyim.
Canım o kirpik kıvırcısını bana verir misin? Benim zaten e, Alia'nın şeyini kullanıyorum ya. Kirpiklerim uzamış.
Ben de alacağım ya. Kirpiklerime çok zarar veriyorum. Düzeltir.
Değil mi? Vallahi çok güzel.
Onarıcı etkisi de var değil mi?
Evet canım.
Bak
Süper olduk değil mi?
Dur. Küpem yok.
Gel. Poz ver şimdi.
Oğlum, böyle şunu bir tane koydum.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.